Sen bilmiyorsun. Gel gel otur otur sana göstereyim.
Arkadaşlar.
Otur. Otur bakalım.
Hay Day'ın birinci bölümüyle karşınızdayız, değil mi?
Bugün mü çekeceğim?
Evet, bugün çekeceğim.
Bugün çok sıkıntı.
Neyse, ben devam edeceğim. Hay Day'ın birinci bölümü. Arkadaşlar like atın, abone olun.
Bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Şimdi
Kanka hadi direkt bas, hepsini bas.
geçelim buraya kardeşim.
Heh. Sağın duruyordur ha belki.
Ben bir kere yüklemiştim de hesap duruyordur ya, bilmiyorum.
İnşallah duruyordur.
Ya açıklama kısmından ya da Play Store'a Haydar yazarak Supercell'in oyununu oynayabiliriz.
Haydi.
Oynayabilirsiniz daha doğrusu. Herkes videosunu çekiyordu, ben de çekeyim dedim, değil mi?
Aynen doğrudur.
Uhu!
İnternetçiler.
Uhu.
Geldiler.
Niye açılmıyor? İnternet mi bitti diyeceğim.
Dedim. <laughs> Tamam de.
Evet, şimdi tamam. Ne yapıyoruz burada?
Aa.
İşimizin...
Kanka senin çiftliğin var mı diyordu. Aa senin zaten bir çiftliğin var diyor.
Bir dakika.
Kanka dur.
Giriş. Aa. Dur ben buraya kıracağım. Dur dur.
Oğlum senin çiftliğin varmış zaten. Boşuna yapma.
Olsun.
Senin çiftliğin var mı dedi.
Oğlum ben bir daha yapacağım.
Oğlum kutuyu lan senin.
Kalsın ben. Evet. Bir tohum ekleyeceğiz. Bunları mı ekleyeceğiz? Ama o yapıyor her şeyi. Ben mi yapıyorum?
Basacaksın şöyle.
Aa, anladım.
Sürükleyeceksin direkt. Alacaksın oradan tohum. Öyle değil ki.
Bir dakika lan.
Oğlum şöyle. Heh. Heh.
Ne yapacağız?
Ölse. Paralı yerler var ha, onu diyeyim yani. Biliyorsun zaten değil mi?
Aha, biliyorum. Çok güzel bir oyun bu Haydar. Bunu mu boyayacağız? Ve şu an evet.
Ev oldu.
Çok güzel ya bunu. Bunu boyayalım. Haydar yani, bebek oyunu değil.
Ses gibi bir zaten ses kaydından atacak.
Daha ne diyor?
Şu yukarıdaki yok, orası level.
Ne oldu?
Ah bir şey olmamış.
Evet. Aa tamam, dur şuraya diyor. Burayı da boyayacağız. Şu an bir leveliz. Harika. Şimdi birkaç fiyakalı arkadaşını partiye çağır. Nasıl çağıracağız?
Kanka ben seni ekleyeyim mi? Şuradan ekliyorsun. Aa şuradan pardon. It. Kanka sen benim modu yaz.
Aydın yazayım, ver kanka. Şöyle.
Evet.
Art nerede?
Oğlum az önce yapmıştın ya.
Ha şurada. Kanka dur. Y, Y hepsi büyük.
Y, Y.
Q, P, G, Y, Q,
A, Y, Y, evet. Q, P, G,
P, G, P, Y, evet.
P, Y mi? P, Y, 20.
20.
Bu mu?
Ah aynen.
Aa, seni buldum.
Arkadaş şekli.
Arkadaş ekleyeceğiz.
Ha tamam.
Kabul et.
Kabul ettim.
Tamam. Şimdi nasıl oynuyoruz?
Kanka iyi kanka nasıl biliyor musun? Şuraya tıklıyorsun. Ziyaret, bak benim köyümü ziyaret ettin.
İyi. Arda'nın <laughs> köyü nasıl?
Aa böyle. Çiftliğin var mı? Giriş yap diyor.
Aa, boş ver ya. Arda senin köyün güzelmiş. Bu arada arkadaşlar bu Arda'nın köyü şu an.
Hı.
Arda köyünü geliştirmiş bayağı. Helal olsun. Oğlum çok güzelmiş lan seninki. Benimki kötü. Arda'ya yorum yazabiliyoruz mu?
Ya kanka klan açacağız. Ama klan çıkabiliyorsun ha.
İş yapabiliyoruz mu?
Şuradan çık. Yok kanka. Bakıyorsun. Ama şurada çizer.
Ha, ben kendi tarlamı şey yapayım ya.
Kanka burada bir şey diyor. Orada yanda.
2 level olduk. Çok süper.
Kanka şunu aç diyor.
Aha.
Şunu aç diyor.
Susadınız mı? Sulayayım mı sizi?
Yok yok.
Yok işte.
Ya istemiyor sağ ol. Tamam. Tavuk alacaksın. Satın alacaksın.
Tamam.
Arkadaşlar oyunu öğretin buraya ya.
Aynen. Ben fazla bilmiyorum ama bir kere oynamıştım. 20 taş mı vereceğiz? Ne yapacağız bunu biz? Ne yapacağız?
Aa, <laughs> şöyle sürükleyeceğin nasıl yere koyacağını. Güzel yere... Sen buraya mı koyacaksın?
Ben şuraya hani. Fırın.
Şuna tavuk koyacaksın.
7 saniye.
Tavuğu da şöyle.
Ha, anladım.
Sürekli. 2 oldu. Zaten yukarı max 6.
Tavuklar ölüyor.
Ya ölmeyi yem vereceksin. <laughs>
Ha. <laughs> Ben de korktum oğlum.
O tike tıkla tik. On.
Tamam.
Bak hediye kutu olduğu zaman oluyor. 10 tavuk koysana. Senin tavuk koyabiliyorsun.
Tamam koyayım, nerede? Şuradan bir tane şuna koy.
3, 4, 5, son 6 bitti.
Tamam.
Tamam. Şimdi tavuklara yem ver.
Aa, inek 6 seviye açılır diyor.
Oraya tıkla. Heh, tavuklara yem ver. Yem versene.
Yem mi?
Yukarıdan 9 tane varmış zaten. Hepsini yemle.
Hepinizi yemliyor olurum lan.
Tamam yeter.
Tüm paralarımı size harcıyorum. <laughs> Evet, başka ne yapacağız?
Bir de yem yaptım.
Sonra bir şey yap diyor.
Kendi şeyini yap.
Hı. Bu sefer şunu yap diyor.
Kanka yumurtayı.
Şöyle basacağız. Yumurtaları topla.
Ah. He, aynen böyle toplayacaksın.
Yani bir şey yap diyor şunu.
Kanka tike tıkla. Ha, yumurtaları şöyle sürükleyeceğim. Heh.
Evet. Başka ne yapacağız?
Ya yumurta, aha şurada yumurtlamış. Bir oturuyor ya yumurtlayanlar. Tamam.
Evet. Aldık. Şu an 3 level olduk. Bu arada benim ID'mi yazayım yani.
Aha yumurtalarım çıkmış.
Açıklama kısmına ID'mi yazayım. Bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Aynen arkadaşlar.
Ne haber? Adım Mike bir şey diyordu.
Bura. Çiftliğin adı ne olsun?
Çiftliğin adı ne olsun? Arda Pro.
Dur yok yok.
<laughs> Şey yapıyorum. Bu
Burak Kanal YouTuber. Burak Kanal.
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 Saçma oldu ama neyse.
Kanal YouTuber. YouTuber. YT YT. Ha aynen böyle olsun.
Zaten böyle. Geçersiz at diyor. Burak kanal diyelim. Ay Burak YouTuber.
Ana. YouTuber.
Böyle yaptım. Neyse. Şimdi şunu alacağız.
Tike basacağım gene.
Arkadaşlar sizde de oynayabileceğiz.
Ama buraya öğretirseniz sevinirim. Videodan baksın.
Ya oğlum ya ben niye oynamıyorum? Şimdi ne yapacağız burada?
Ne bileyim ben ya.
Evet.
Evet.
6 şeyimiz oldu. 14 olacak. Aha şuradan bir şey alabiliyoruz. Şunu alıyoruz.
Evet.
Bunu ne?
Nereye koyacağım?
Şuraya koyalım aslında.
Aynen ben de oraya koydum. 30 saniye sonra açacak. Bekle.
30 saniye mi?
Tıkla. Tıkla boş yere.
Evet.
Aa, şey diyor. Ha.
Aa, şundan.
Yukarı. Aynen tarla yapacağım.
Tarlayı şuraya yapalım.
Kanka. Aynen kanka bölümü tamamla burayı. Aşağısını da yap. Aferin.
Aa olmadı ya.
Bitti işte bak 9.
Tarla olmadı.
Bir dakika alo.
Aa tamam <laughs> tamam dur.
Kanka orayı basılı tutsana. Basılı tut oraya. Ha. Neresi, nereye koyacaksın tarlayı? Oğlum şuraya koyacaksın işte. Ha.
Tamam şöyle koyalım.
Şöyle boş yere tıkla. Boş yere boş. Ha.
Boş yere tıklayalım.
Heh.
Sonra da bir de mısır ekleyelim.
Arkadaşlar benim köyümü takip etmeyi unutmayın. Kanka adını görsünler benim köyümü.
Bir dakika dur. 6 seviye açılır diyor.
Kanka bak.
Ne yapacağız burada?
Başarılılar alt seviye açılır diyor. Oğlum boş yere tıkla.
Ha. Enfes korkularına geldiği yer burası mı? Ah nerede kaldı benim terbiyem ismim şu an.
Ekmek tabii.
Tabii ki al bakalım. Hadi bay bay.
Hadi seviyorum.
<laughs> Oyun çok güzel yani.
Al.
Bildiğin hayatı anlatıyor değil mi?
Aha.
Ya traktörün motoru geliyor.
Ondan sonra kanka bir şeyler veriyorsun.
Oğlum çok güzelmiş oyun ya. Vallahi sizin oynamanızı tavsiye ederim.
Ben de mi?
Çok güzel. İşler büyüyor. Şey yapın diyor.
Sipariş. Ah tıkla oraya.
Alalım hemen şunları.
Şu tabloya tıkla tabloya. Oğlum öyle la boş boşuna koydun. Kanka boş boşuna elmasları harcadın. Bak. Kreş bunları istiyor. Sen de buraya tıklayacaksın. 3 yumurta. Vereceğim 3 yumurtayı.
Vereceğim aga ya.
Hah.
Yolla gitsin.
Sana paralar gelecek.
İşte böyle teslimat kamyonu kreşe yolculuğa bayıldı. Evet.
Bana da bu peynir istiyor ya.
Evet. Biraz daha mı şey yapacağız?
Ben de ya buğdayları şey yap kanka, buğdayları hasatı.
Bağlanıyor diyor.
Dur olur o ya. Bende oldu. Bayağı oldu. Bende yok. Bayağı oldu.
Aa, tır yine geliyor. Tıra bakalım.
Aynen arkadaşlar. Şuna bak sen bir. Benim mısırım olmuş mu? Olmamış.
Şunları da alalım. Video sonlandıralım. Paramız geldi. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. İkinci bölümü de gelecektir. Yani tek başıma da gelir, Arda'yla da gelir. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.